Türkan Başkanım, rakiplerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Rakiplerimizi nasıl değerlendiriyoruz? Başta bütün belediye başkan adaylarımıza gerek İsmail Bey olsun, gerek Ünal Bey olsun, gerek Ramazan Bey olsun, hepsi güzel insanlar, değerli insanlar. Siyaset gerçekten kapsamlı bir iş, zor bir iş. Bu anlamda söylediğim gibi güzel insanlar, değerli insanlar. Fakat tercihler noktasında veya gelişlerindeki teşkilatlarını tam olarak kabullendiremediği gibi bir algı ben seziniyorum. Yani teşkilatlarla sanki biraz kopukluk varmış gibi bir hareket ettiklerini düşünüyorum bu anlamda. Tabii o bizi bağlamaz ama gördüğümüz bizim bu. Ama kişisel olarak baktığınızda hepsi de değerli insanlar, değerli büyüklerimiz, abilerimiz, arkadaşlarımız. İnşallah hayırlısı olur diyorum ben. Fazla yorum yaparsam onun hakkında yanlış olur.
Pekala, Büyükşehir hakkındaki iddialarınız nelerdir? Bu seçimde ne kadar oy bekliyorsunuz köylerimizden?
Büyükşehir'de.
Evet.
Büyükşehir'de öncelikli olarak bizleri üzen, sadece mevcut belediyedeki veya mevcut partideki arkadaşları değil, tüm Kandıralı'yı üzen bir söylem var. Bir çapulcu kelimesi var. Bu cümle bir siyasetçi için düşülebilecek en kötü bir nokta diye düşünüyorum. Ve biz Kandıralı olarak da hitapta bize hitap eden en kötü kelime olarak algılıyorum. Böyle bakmak lazım olaya. Yani hangi partiden olursan ol, hangi mevkide, hangi mertebede, hangi noktada ne olursan ol, kimseyi hakir görme hakkına sahip değilsin. Göremezsin. Bizler Kandıralı olarak evet, bu memleketin, Kocaeli'nin bırak çapulcusu, öz ve öz evlatlarıyız. Kandıralılar İzmit'in çimentosudur, harcıdır. Ve bunu da bu Kandıra gittiğim her yerde de görüyorum. Evet, bu dönem bunu söyleyenlere çok güzel bir cevap verecektir. Bu anlamda da bizim büyükşehirde iddiamız daha da perçinleşiyor. Sadece bugün belki 50 bin Kandıra'da nüfus var veya 35 bin seçmen olabilir. Ama bugün her cumartesi pazar Kandıra'dan etini, yoğurdunu, yumurtasını taşıyan, soğanını, maydanozunu taşıyan, sirkülasyon yapan yaklaşık olarak 100 binden fazla insan var. Toplamda vurduğumuzda biz bunun istatistiklerini yaptığımızda 140 bin seçmene tekamül ediyor. Bu 140 bin insana biz bu ağır kelimeyi medya kanalıyla duyuracağız. Biz şahsen kabul edemiyoruz. Hiçbir Kandıralı'nın da bunu kabul edebileceğini veya böyle bir bakış açısıyla bizleri gördüklerini Biz kabul etmiyoruz. Bunu da halka anlatacağız. Biz siyasetçilerin görevi bu. Kimse kimseyi halka göremez. Herkes kuldur. Herkes haktır. Böyle bir şey yok yani. Bu anlamda gittiğimiz her yerde çok güzel şeyler oluyor. Bu da vatandaşımızın birebir diyaloğuyla görüyoruz zaten, şahit oluyoruz.
Evet başkanım. MHP olarak yüzde kaç oy hedefliyorsunuz?
%60. Kandıra'da %60 hedefliyorum.
Kandıra'da %60'ı alacaksınız diyorsunuz.
Evet. Evet. Birileri %47, %48, %51'lerle geldiler, görüyoruz. %60'ı alacağız. Biz az önce dediğim gibi sadece bir siyasi parti mantığıyla değil, yerel yönetimler herkesin uzlaşısı, herkesin beğenisi, takdiriyle olan bir seçim kampanyasıdır. Biz bunu ilk başta sorduğunuz gibi sağladığımızı düşünüyorum. Toplumdan da böyle bir algı zaten var. Siz daha iyi biliyorsunuz. Ve %60 çıta olarak görüyorum. %60 olarak da inşallah bu seçimden başarılı çıkacağımıza inanıyorum. Evet.
30 Mart'taki seçimlerde dilek veya temenniniz nelerdir?
30 Mart'taki seçimlerin birincisi vatanımıza, milletimize, Kocaeli'mize, Kandıramıza hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bu anlamda kim hak ediyor ise, gerçekten orayı kim doldurabilecek ise, Allahü Teala kimleri oraya nasip olarak görüyor ise onun kazanmasından yanayız. Tabii biz çalışmalarımızı yapıyoruz. En üst seviyede çalışıyoruz. Yoğun bir tempoyla çalışıyoruz. Gerisi birincisi halkımızın teveccühü, ikincisi takdiri ilahi demekten başka bir şey gelmez. Ama iddialarımız bunlardır. Çalışmalarımız bu yöndedir. İnşallah Kandıramıza hayırlı olsun diyorum. Hayırlı olur diyorum yani. Güzel başarılara imza atmayı bizleri vesile eder inşallah diyorum yani.
İnşallah. İnşallah.
Evet.
Biz de bu güzel zamanınızı bize ayırdığınız için teşekkür ediyoruz başkanım.
Bize çok teşekkür ederiz. Sağ olun.